Dış politikada Mavi Vatan, Libya'daki Türk askeri ve siyasi varlığı, aynı zamanda Suriye'deki Türk askeri ve yine siyasi varlığı hakkındaki fikriniz ve partimizin genel olarak fikri bu konuda ne, bunu merak ediyorum. Ayrıca Meral Akşener'in, sesim geliyor. Meral Akşener'in S-400'ler hakkında iade edeceğiz diye bir söylemini duymuştum. Sizin S-400'ler hakkındaki fikriniz ne? Bunları merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Mavi Vatan, Libya, Suriye, S-400 bunların hepsi birbirinden önemli konular. Yani hepsiyle ilgili ikişer saat rahatlıkla konuşabilirim. Hepsi, çünkü çok uğraştık hepsiyle zamanında. Yani Mavi Vatan önemlidir. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hakları çok önemlidir. Biliyorsunuz Karadeniz'de munhasır ekonomik bölgelerle ilgili ülkeler arası anlaşmalar vardır ve sınır çizilmiştir. Yani Karadeniz'deki bizim mavi vatanımızın sınırları bellidir. Ama Akdeniz'de belli değil. Çünkü sınırlar çizilmemiş durumda. Bunu ancak siz ülkelerle ikili anlaşmalarla yapabilirsiniz. Karşı karşıya oturarak ve bunun Türkiye açısından en avantajlısı Mısır'la Türkiye arasında bir anlaşmanın yapılmasıdır. Ama Türkiye zamanında Mısır'a kendi istediği siyasi görüşten insanlar Mısır'da hükümet olamadı diye, Mısır'da bir darbe oldu diye olabilir. Biz darbelere kuşkusuz karşıyız ama darbe oldu, bu ülkede demokrasi yok diye de o ülkeyle aramızı bozma şansımız da yok. Yani Türkiye'nin şu anda Cumhurbaşkanı'nın kucakladığı liderle bakın. Bunların çoğu demokrasiyle seçilmiş insanlar değil yani. Monarşilerin başındaki insanları gidiyor kucaklıyor değil mi? Siz monarşinin krallığın başındaki kişiyi kucaklıyorsunuz da Mısır'da bu seçimle gelmedi diye eğer arayı bozarsanız işte Doğu Akdeniz'deki haklarınız zayi olabilir. Mısır gider İsrail'le anlaşma yapar. Mısır gider Kıbrıs Rum kesimiyle anlaşma yapar. Mısır gider Yunanistan'da anlaşma yapar ve Doğu Akdeniz'i sizin için küçültebilir. Ondan sonra savaş gemisi göndermek zorunda kalırsınız. Ancak zorla o haksızlığı gidermeye çalışırsınız. Dolayısıyla Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin haklarını korumanın yegane yolu tüm ülkelerle konuşmak ve hukuk çerçevesinde munhasır ekonomik bölgelerinin sınırlarını belirlemektir. Libya Türkiye için önemli ülke. Libya'nın barışı ve istikrarı için Türkiye'nin oralarda olması önemlidir ama barış ve istikrar için, taraf olmak için değil. Barıştan ve istikrardan yana Türkiye'nin taraf olması gerekir. Bir de bu Libya ile Türkiye arasında imzalanan bu munhasır ekonomik bölge anlaşması çok önemlidir. Sanırım 29 kilometrelik falan kısa bir hat, ikili anlaşma. Dolayısıyla o anlaşma aslında bizim Akdeniz'deki diğer haklarımızın da bir bakıma ileride korunması için önemli bir çapadır. Dolayısıyla biz onu destekledik mesela. Yani muhalefet partisiyiz ama Libya ile öyle bir anlaşma önemlidir dedik. Bunu iyi ki yaptı Türkiye dedik. Yani bu önemli. Dolayısıyla Libya konusu böyle. Suriye'nin bahsettim barışı, iç barışı, güvenliği, Suriye halkının Mutluluğu için Türkiye çalışmalıdır. S-400 meselesi bir delinin bir kuyuya taş atması gibi bir şey. 2,5 milyar dolar para verdi Türkiye. Kapağını araladı, kutuların kapağını yaptırım geldi. Yaptırım gelince bir daha kapağını açamıyor şu anda. Depoda duruyor S-400'ler. 2,5 milyar dolar verdik. S-400 aldık diye yaptırımlardan bir tanesi F-35 projesinden çıkmamız. F-35 projesinde yaklaşık 1,5 milyar dolar da Türkiye oraya verdi. En gelişmiş teknolojiye sahip savaş uçakları. Türkiye kurucu ortaktır. Türkiye teknolojiye sahip 4 ülkeden birisi olarak başlamıştır. Bizim burada Ankara'da, Ostim'de yüzlerce kuruluşumuz o F-35'lere parça üretecekti. Buna başlamıştık biz. Ve S-400 ile ilgili ciddi bir stratejik hata sonuçta döndü dolaştı. Türkiye'nin F-35 projesinden de atılmasına sebep oldu. Parasını verdiğimiz, hatta title dediğimiz sahiplik belgesini aldığımız uçakları Amerika'dan buraya getiremedik. Bari F-35 parasını şimdi F-16'ya sayın diyor hükümet. Biz bunda yanlış olduğunu söylüyoruz. Ya bir dakika ya, o parayı biz F-35'e verdik. Niye vazgeçiyorsunuz? Çünkü niye F-16 filosu eskiyor? Yedek parçada zorlanıyoruz. Tamamen akılsız, hamaset üzerine stratejiden yoksun bir dış güvenlik ve dış politika uygulamalarının getirdiği maalesef sonuç bu. S-400'e para ver kullanama, F-35'e para ver kullanama ve eski F-16'lar için git yalvar ya onun parasını ona sayın diye. Bu tamamen yanlış yönetimin sonucu.